Evet, bir de şöyle şimdi çekerek oraya doğru gidiyoruz. Bir de şöyle çekelim. Şu arayı bakın tam düştüğü yerin. Evet, bakın şöyle gösteriyorum. Bakın düştüğü yer, rahmetlinin çakıldığı yer burası şöyle. Bir de şöyle göstereyim bakın. Bakın tam. Evet, bakın bu aradan, bu aradan tam olarak düştüğü yer bakın burasıydı. Rahmetli Gültut'un 8 Kasım 2025 günlerden cumartesi Doğru Adım Erdem olarak Gültut'un düştüğü yeri gösteriyorum. Şöyle bakın. Şuradan da alalım. Evet, bakın oradan şöyle düştüğü yeri alıyoruz. Bakın tam şu noktaya düştü rahmetli. Böyle biz de bir gösterelim istedik. Evet, şöyle aldık. Evet, Doğru Adam Erdem olarak ben de herkes gösterdi. Çekti, bir de ben çekeyim dedim. Şöyle binanın arkasına doğru gittiğimizde bakın. Bu da o apartman kapısı. Bakın şöyle. Şuradan böyle bir çıkışı var. Apartman bu. Şöyle etrafı da gösterelim. Evet, o hani kızı falan indiriyor aşağı koşa koşa iniyorlar. Bu kapı. Şuradan şöyle ilerliyorlar. Ve evet, rahmetlinin düştüğü yere doğru geldik. Evet, bu arada Erdem olarak herkes çekti, bir de ben geleyim çekeyim dedim. Bakın şuradan, şu klimanın hemen yakından şuradan şöyle rahmetli Gül düşüyor ve Doğru Adam Erdem olarak ben de herkes çekti dedim, bir de ben geleyim çekeyim. Tam şu noktaya çakılıyor bakın. Çakıldı yer burası. Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu günler.